Alo, Gülay Eren Temizlik Şirketi, buyurun. Evet. Tabii, hangi gün için lazımdı hanımefendi? Ne kadar çaresizlikten bugünlere gelip kendi ayaklarının üstünde durup
Gülay Ertek eşinden şiddet gördüğü gerekçesiyle sığınma evine yerleşti. Daha sonra bir temizlik şirketinde çalışmaya başladı. Ardından kendi işini kurmaya karar vererek bu şirkete oğlunun ismini verdi.
Babam ve annemden psikolojik ve fiziksel şiddet gördüğümden dolayı devlet beni yuvaya aldı. Yetiştirme yurduna. on dört yaşından on sekiz yaşına kadar çocuk yuvasında kaldım. on sekizinden sonra oradan çıkmak zorundasın, reşitsin çünkü. Çıktıktan sonra kadın sığınma evi talebinde bulundum karakola, emniyet müdürlüğüne gidip. Çünkü benim gidebileceğim devletten başka hiçbir yer yoktu. Ondan sonra bakanlığa ait bir kadın sığınma evinde kaldım. Ve kalırken de çalıştım. Hem çalıştım hem de oradan barınma ihtiyacımı karşıladım. Belli bir süre kaldıktan sonra iki yıla yakın bağımsız hayata çıkma kararı aldım kendimce. Eve çıktım. Ondan sonra eşimle aynı iş yerinde tanıştık ve bir yuva kurmak için kendimizi hazır hissettik. Ve bundan evliliğimizde bir oğlumuz oldu. Ve bu evlilik aşamasında gerçekten hem fiziksel hem de en önemlisi psikolojik şiddet gördüm. Fizikselden ziyade psikolojik şiddet baskın. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız kendini ifade edemiyor. Çünkü özgüvenleri yok. Hem ailelerinden olsun hem eşlerinden olsun. Kendi başlarına bir ayakta kalma korkuları var. Aç kaldığımız günler de oldu. Ama bunu hiçbir şekilde bir anne olarak oğluma belli etmedim. Küçük de olsa anlıyordu. Çünkü ben onun bir annesiydim. Hissediyordu yani benim neler hissettiğimi. Ve kavgalı gürültülü bir ailede çocuk büyütmektense tek başıma bir çocuk büyütebileceğime inanıyordum. Bizim gibi e, arkasında hiç kimse olmayan kadınları baraj avukat atıyormuş. Aslına bakarsanız ben çok korkuyordum. Acaba boşanabilecek miyim ya da çocuğumu benden alabilecek mi? Çünkü evde kalıp onlara hizmet edebilmemizi bekliyorlar. Nasıl olsa gidecek hiçbir yerleri yok. Çocuğu da elinden alırım korkusuyla. Bu beni ömrüm boyunca bekler. Eşimle ayrıldıktan sonra Yeni Mahalle Belediyesi'ne ait bir kadın sığınma evinde barınma ihtiyacımı için oraya gittim.
Mantı yapmaya başladım. Kendimce bir şeyler yapmaya çalıştım. Müdürümüz olsun, uzmanlarımız olsun, oradaki görevlerimiz olsun. Kendince bir zincir kurdular. Ve bana çok destek verdiler. Mantılarımı satmam konusunda bir ön ayak oldular bana. Ondan sonra ben hani bir sigortalı bir işe girmek istedim açıkçası. Temizlik şirketine yerleştirdi beni müdürümüz. Ondan sonra temizlik şirketinde bir iki üç ay kadar çalıştım. Yani bunu yapan bir bayan neden biz yapmayalım ki? Niçin yani? Bizim onlardan neyimiz eksik? Biz şu ana kadar o kadar şey yaşaması atlat, atlatmışız, gelmişiz. O kadar baride, badireler. Ondan sonra kendi temizlik şirketimi açma kararı aldım. Nasıl? Temizliklere gittikten sonra referansım oldu. Ee, Ayşe Fatma'ya, Fatma Zeynep'e bu şekilde ev ofis inşaat sonrası temizliklerine gidiyordum. Sonradan baktım işler büyüdü büyüdü. Yanıma gerçekten benimle bu yolda yürüyebilecek çok sağlam, şu anda altımda beş tane personelim çalışıyor. Kendi şirketimde çalıştırmak istiyorum onları. Ha, şöyle bir şey, temizlik şirketleri biliyorsunuz, takdir edersiniz ki ufak da olsa bir yarı yarıya <laughs> komisyon alıyor. Ben bunları onlara yapmak istemiyorum. Yeter ki hani belli bir süre kadar onların ya kalplerine, yüreklerine dokunmak istiyorum kısacası. Bir isim kurmam gerekiyordu. O kadar isim buldum ama bence en yakışan isim oğlum ve benim ismim olacağını karar verdim. Çünkü biz bu hayatta iki kişiyiz. Oğlum ve ben. Birlikte yapabileceğimize inandım. Hadi dedim, birlikte bir yola çıkalım dedim ve çıktım. İlerliyoruz ve hedefim sadece hani kadın sığınma evindeki kadınlar için değil, hala evde eşlerine boyun eğmek zorunda olan ailelerinden dolayı el ne der? El ne derse desin.